Allah Allah. Sıla neredesin kızım?
Sıla!
Ben de baktım her yere. Yok Sıla.
Allah Allah. Hülya söz kesilecek, bu kız nereye gitti?
Telefonu da kapalı.
Kuzey'in de telefonu kapalı. Söylesene. Nerede oğlum?
Aa, sen ne biçim konuşuyorsun annemle?
Bahar.
Ah, hem annem nereden bilsin canım?
Biliyorsunuzdur siz. Kesin biliyorsunuzdur. Söyle, neredeler?
Kızım bir sakin ol, kendine gel. Niye böyle yapıyorsun ya?
Ya ne sakin makin olamam ya. Beni hiç istemediniz. Kuzey'le evlenmeyeyim diye elinizden geleni yaptınız ya.
Ne saçmalıyorsun sen be? Ben siz evlenin diye Kuzey'le konuştum. Annen en yakın şahit, sor ona.
Kızım doğru söylüyor. Sakin ol lütfen.
Beni istemediğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Sen de öyle. Asıl yılanın başı bu zaten.
Sen ne diyorsun ya? İyice kafayı yedin herhalde.
Bahar. Saygısızlık ediyorsun.
Sen sus be. Sen ne karışıyorsun? Hizmetçi parçası.
Bana bak, ne ayıp Yıldız'la nasıl konuşuyorsun sen?
Sen yaptın değil mi? Sen ayarladın aralarını değil mi?
Ya sen iyice kafayı yedin herhalde ha? Daha neler?
Sen evde kaldın diye Kuzey'in yuvasını yıkmaya çalışıyorsun değil mi?
Bana bak!
Tamam.
Sakın.
Tamam Hülya.
Hülya bana bak sakın. Sakın kızıma dokunma. Sakın Hülya. Sakın.
Yalan mı? Yalan mı? Kuzey'i benden soğutmak için kim bilir arkamdan ne işler çevirdin sen?
Benim bir şey çevirmeme gerek yok Bahar. Kuzey sana hiçbir zaman ısınmadı ki soğusun.
Ne demek o?
Ne demek biliyor musun? Bahar eğer Kuzey'in koynuna girmeseydi bununla evlenmezdi zaten Kuzey.
Tüh, sana yazıklar olsun be. Kendin yuva kuramadın diye mutlu yuvası olan insanların yuvasına çamur atıyorsun.
Ben mi çamur atıyorum ha? Ben var ya senin kızın gibi birine yamanmak isteseydim kırk tane adam bulurdum.
Kuzey beni seviyor tamam mı? O benimle evlenmek istedi, ben değil.
Öyle mi? Nerede peki? Niye kaçtı ha?
Hülya yeter.
Ya anne bırak gözünü seveyim ya. Bunları tepemize sen çıkardın.
Bak tekrar söylüyorum. Kuzey benimle evlenmek istedi, ben değil.
Kızım sen Kuzey'i ayartıp koynuna almadın mı? Kuzey'in Sıla'ya aşık olduğunu biliyordun sen.
Hülya yeter.
Hmm, öyle mi? Yetmez. Sen adamı ayartıp koynuna alacaksın. Sonra da işte ben ne yapacağım deyip bize hesap soracaksın.
Kes sesini, ben şimdi seni var ya.
Ne oldu ha? Gerçekleri duymak hoşuna gitmedi mi senin? Önce Kuzey'in koynuna girdin, sonra da o intihar numarasını yaptın.
Bana bak bak.
Kızım tamam.
Asıl var ya sen şu kendi haline bak ya. Kuzey var ya eğer çekip gittiyse de sevdiği kız da oh canıma değsin iyi etmiş.
Yeter Hülya. Sus sen de artık.
Hı?
Hem ne kaçması? Sen bir şey mi biliyorsun yoksa?
Benim bir şey falan bildiğim yok.
O zaman susacaksın. Bak bu yaptıklarının hepsini gider Kuzey'e anlatırım. Senin de cezanı keser.
Bak sen şu Bahar Hanım'a. İşte bana böyle gerçek yüzünü göster. Kızım sen var ya en büyük cezayı kendine kestin. Haberin yok.
Ne? Ne diyorsun sen be?
Kuzey var ya böyle ortadan kaybolsa acaba Sıla'ya mı gitti diye böyle için içini yiyecek.
Ablam eğer Kuzey'le kaçarsa hepiniz için her şey çok kötü olur, anladın mı?
Öyle mi? Ne yaparsın?
O zaman görürsün. Ablacığım, hoş geldin.